Bize merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte
Konuş artık.
Bu sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft hardcore oynuyoruz. Önceki videomda ama atamamıştım. Telif yiyebilecek bir şey yapmıştım yanlışlıkla. Neyse. Fatih'le oyun oynuyorduk. Fatih kuzenim bu arada. Kuzenimle hardcore oynuyorduk. Ölmüştüm falan. Ama videoyu yayınlamadım çünkü telif yemiştim. Neyse arkadaşlar. Hemen videoya giriş başlayalım. Hiç video atmıyorum biliyorum. Çünkü en son sınavlar falan vardı. Sınavlar bitmedi ama şu an tatildeyiz. O yüzden ben de bir video çekeyim dedim. Akşam korku oyunu oynayacağım. Ama ben bunu FNAF videosunda söylemiştim. Geri çekemedim. Zaten dediğim gibi köye falan gittik, FNAF falan. Ne FNAF Allah aşkına, köye falan gittik arkadaşlar. O yüzden çekemedim.
Abi ne oynuyorsun? Minecraft mı? Tamam, ben de söyleyeyim.
Videoda yoksun Aras, gelmiyorsun. Allah'ım ya. Git Allah aşkına, bir de videoda konuşup durma lan. Neyse. Aa, ilkten bir koyun bulduk. Lan şu tabletin kasmaya bak. Bir dakika, benim çankı mı fazla? Da değişmişti. Lan ayarlara bakacağım, ayarlara. Götten.
Ben sana götünü sikeyim. Amına kodum ya.
Tövbe.
Tövbe estağfurullah.
Sen burada mı? Evet. Arkadaşlar da benim çankı fazla.
Ya ben de video Tamam.
Yo. Neyse arkadaşlar, 2 dakika birkaç yerleri kırptım. Kardeşim işi değildi de. Yani birkaç yerleri kırptım. Sorun olmazsa. Neyse. Gece korku videosu çekeceğim bu sefer, söz. Sanki oyun hatası var lan. İçine girdiğimizde bak hele. Oyun hatası mı ne? Yok, belki güncellemededir. Az önce arkadaşlar güncellemiştim Minecraft'ı. Play Store'dan güncelleme gelmiş. Mızrak modu Bedrock'ta gelmiyor arkadaşlar bu arada. Java adamlar nasıl mızrakla oynuyor derseniz onların kullandığı şey Java sürümü. Java sürümünde mızrak çıktı ama Bedrock'a daha gelmedi. Şu an benim kullandığım zaten Bedrock sürümü. Bedrock modu. Mod derken normal Bedrock. Onlar bilgisayardan oynuyorlar. Java modu kullanıyor. Ya mod derken bildiğin Java işte.
Yani Java'ya geldi bir tek mızrak. Bedrock'a birkaç gün sonra veya sonra gelecek işte. En son video çekmiştim. Ne zaman çekmiştim? Heh. En son cumartesi günü çekmiştim bir video. Hatta 63 tane video çektim. Skyblock 1 yok. Hardcore oynuyoruz. Fatih öldü falan yazmıştım. Aslında telif yedik. Çektiğim videolar şeydi. Üçünde de telif yedim nasıl olduysa. Yanlışlıkla bak sonradan fark ettim telifi yediğimi. Gördüm bir sahnelerde. Birkaç sahnelerde. O yüzden atamadım. 3 tane içerik çektim. Birisi şeydi arkadaşlar. Hardcore oynuyorduk. Aras falan ben vardım, kardeşim. Kuzenim vardı Fatih. Sonra Skyblock çektik birinci bölüm. İkinci bölümü de çektik, yayınladık. Telif yemişim. Neden yediysem ben de bilmiyorum. Şimdi o tablet kasması beni deli ediyor harbi. Bu arada arkadaşlar TikTok'ta falan Instagram'da editlerim var. İzlemediyseniz, hesabıma görmediyseniz şuradan TikTok ve Instagram hesaplarımın adları yazıyor. Şunu bir öldüremedik ha. Şimdi 4 tane yünüm oldu. Belki Aras gelir diye. O yüzden 4 tane aldım. Bir tane daha şey bu. Aha, şurada. Ay. Bu arada arkadaşlar korku videosu çekeceğiz. Arkadaşlar bu arada cızırtı sesi geliyor mu? Geliyorsa kulaklığı takmadım. Çünkü kulaklık kullanıyorum. Kulaklık kullanmayınca mikrofona elim değdiği için elimi ele şey ses geliyor işte, böyle ikide bir cızırtı falan geliyor. O yüzden kulaklık kullanıyorum. Kulaklığın şurası mikrofon zaten. Yakınlaştırdığımda sesim artıyor. Neyse. Lan. Bu son zaten, evet 6 oldu. Şu an yataklar sıkıntı diye zaten böyle bir topraktan ev yapacağız. Hatta odundan yapak lan. Lan oğlum şey toplamışız ya, dur hele.
Şimdi crafting table alalım.
Orada yumruk atılma.
Tamam, katıl. Arkadaşlar Aras da geliyor. İki yatak çektim. Bir bundan, bir balta, bir şun kılıç. Tamam. Şimdi şunu. Birazdan taş toplayacağım. Şuradan yüzeylerinde epey şey çıkıyor. Kömür falan. Kömür bana çok lazım olacak meşale için. Korku videosu çekeceğim arkadaşlar. Ya The Ghost diye bir tane oyun var, onu çekerim. Aynı FNAF gibi bir korku yayıyor. Veya ES çekerim. Bu arada arkadaşlar Among Us videosu çekeceğim. Among Us. Aha bak demiştim yüzeylerde kömür var diye. Among Us videosu çekeceğim. Bu arada arkadaşlar 15 dakika veya 10 dakikayı geçmeyecek videolarım. Veya 20 dakikayı geçmeyecek. Çünkü arkadaşlar şimdi bir ben telefondan şey yaptığım için, dahi tabletten video çektiğim için bazen editlemem fazla oluyor veya videoları fazla editliyorum. Veya videolar uzun olduğu için YouTube'a çok uzun yayınlanıyor. Yani YouTube'dan çıkınca da video duraklıyor, zaten inmiyor da. O yüzden videolarım biraz kısa olacak. Şey yok.
Arda sende VPN açık mı?
Şey olacak arkadaşlar. Ne diyeyim? 15 veya 20 dakika olacak. Yoksa uzun olunca YouTube'a yayınlanması uzun sürüyor. Ve canım sıkılıyor. Çıkınca da zaten video duraklıyor, bir daha da inmiyor. Yani videoları bu yüzden de atamıyorum, zor atıyorum. O yüzden 10 dakika ve en az arkadaşlar 10 ve 20 arası. Size bilgi. Taş da topluyorum çünkü şey için, ocak için. Bu arada arkadaşlar Instagram'dan ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar şu an benim videomu izleyen editörler var mı? Editörler varsa size tavsiyem YouCut diye bir tane uygulamayı kullanın. Editlemesi hem kolay hem de gecikme yaratmıyor. Çok güzel bir editleme uygulaması.
Ama Minecraft hala da güncelleme gelmiş.
He, güncelleme geldi. Git de güncelle. Belki güncellemediğin için gelemiyordur. Arkadaşlar size eğer edit falan yapmak istiyorsanız veya burada editörler, benim videomu izleyen editörler varsa size tavsiyem YouCut'u indirin. Hem çok iyi bir görüntü sağlıyor editlerde, hem de çok kolay arkadaşlar. Size bir bilgi.
Mesela o TikTok video editlerimi izlediyseniz veya Instagram, hepsi YouTube'dan. Çok kolay ve çok güzel. Hem kolay editörlüğe yeni başlayanlar için hem de güzel bir görüntü sağlıyor. Ama arkadaşlar dikkat edin. Kare en son YouTube'da kaydede tıklayıp kare hız eğer 60 falan yaparsanız, mesela benim birkaç editlerimde şöyle donma falan oluyor. O yüzden bir dahakine ben 30 FPS yapacağım kare hızı. FPS yani. Lan açlıktan öleceğim ha. Tavuklarla işim yok çünkü tavuklar çok az et sağ. Yok, et sağlamıyor da şimdi deri falan vermiyor. Bunu alayım ki deri falan sağlıyor. Şuralara bakmışım herhalde, baksana delik falan var. Dur gideyim hele ya, kasmaya bak abi ya. O kadar edit yapmışım ki. Edit müzikleri falan koyuyorum yani hepsi fotoğraflarda. Bu arada arkadaşlar editlerim komik değil biliyorum. Çünkü Minecraft'ta komik sahneler yakalayamıyorum. O yüzden yani bu da bilgi. Ama korku oyunları da çok iyi edit komiklik sağlarım. Mesela FNAF'ta gördüğünüz gibi. Bu arada bilgiyi pek küfür etmeyi sevmem. O yüzden arada sırada ediyorum. Yani bu video bildiğin soru cevap oldu. Ama neyse. Şunları at. Geri gel. Şimdi bizim hemen ev yapmamız lazım. Ev yapacak zamanım yok. O yüzden ne yapabilirim? Şöyle bir sade bir şey yapayım ya. Şurada birkaç blok koyak. Lan baksana lan, nereye gelmişim ben? Bir dakika, ses geliyorsa
Yakaladım seni.
bunlar benim peşimde anana. Bak, bir anda zombi sesleri yaklaşıyor. Gel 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 gel. Lan o ne? Abi yanmıyor, sıçtım ben. Bir de altın set çekmiş. Yani benim şu elimdeki kılıcı görüyor musunuz? Bok gibi.
Oo, en azından bir de tamam da en azından bir demir bıraktı.
Abi geliyor mu?
Şunu kellemize takak. Ay boynum tutuldu. Şimdi hemen gidip yatağımızı alalım. Ne tür bir ev yapsam ben de bilmiyorum. Elime bu geldi. Bari bir dikek kırarız. Başlığım da çok fazla ya. Dur hele. Ses mi geliyor? Şunu ben niye koydum lan crafting table'ı? Ha, şey için. Ocak yapmak için. İki tane yaptım. Bir şu ete, bir şu et pişiririm, bir de bunu. Epey bir ocak yapacağım çünkü madene falan gittiğimizde arkadaşlar mesela bir tane şey yaptı, Aras katıldığı için tablet fazla kasmaya başladı. Neyse. Şey içi arkadaşlar.
Abi akşam mı?
Yok lan sabah. Şimdi arkadaşlar mesela madene gittiniz. Demiriniz var. Demir buldunuz. Birkaç tane de altın veya bakır buldunuz. Veya elmas nasıl yapacak bilmiyorum. Elmas pişiremeyiz. Neyse. Mesela şeyi bulduk. Neydi? Hı. Ya demir ya da bakır bulduk arkadaşlar. Ve altın. Onları pişirmek için bir tane şey yaptım mesela arkadaşlar. Bir tane. Bir dakika. Artık oyuna ne diyor, bir oyunu hem düşünüyorum hem de ne konuşacağımı düşünüyorum. Beynim yandı. Ne yapacaktım ya ben?
A few moments later.
Ha doğru ya, kazma. Bir kazma, bir bu, bir bu, bir bu. Neyse. Şimdi arkadaşlar mesela madenden geliyorsunuz. Tamam mı? Hem demiriniz, hem altınınız, hem de bakırınız var. Mesela iki ocağınız var. Birisine ya demir koyarsınız ya altın. Öbürüne de ya demir ya da bakır ya da altın koyarsınız, tamam mı? O kömürleri de koyduğunuzda çok yavaş pişer. Ama 3 tane koyarsanız üçünü birden koyarsınız ve bu da hızlılık sağlar. Ama eğer 4 tane koyarsanız birisine et koyabilirsiniz. Ama 5 tane koyarsanız bir et bir de farklı et, 6 tane koyarsanız ve hem kum da yapabilirsiniz. Bu yüzden fazla ocak yapacağım. Nedeni bu.
Abi ben odun toplayacağım.
Tamam.
Ev yapmamız için.
Tamam.
Şöyle önce bir tane balta yapacağım. Balta bir tane.
Gel gel, bende taş var. Taş balta.
Var.
Teşekkürler abi.
Aras o envanter crafting table'ı kırma. Ocakları da.
Tamam.
Birazdan arkadaşlar şu etleri yiyeyim. Açlıktan öleceğim. Dur be, etler pişmiş mi?
Etler tabii yine pişiyor. Pişmiş görünüyor.
Şunu al. Şunu al.
Olabilir.
Şu tahta kılıç yerine koy, zaten şey var.
Ondan abi 16 tane bulsa.
Açsan yanıma gel, verim et. En sona. Bu arada arkadaşlar videolarım gelecek. Kötü olursa yine de olsun videolarım. Hem editlemek uzun sürüyor, hem video çekmek uzun sürüyor, hem yayınlamak uzun sürüyor. Yani bu emeğe bir beğeni alırım. Neyse. Tamam mı? Şimdi ben sabah alarma baktım. Saat 7. Zaten benim eşyalarım, ders programı falan hazırdı. Tamam mı? Şeyde çalışmıştım, matematiğe sınavına çalışmıştım. Tamam mı arkadaşlar? Hepsine çalıştım şu an. Sonra baktım saat kaçtı? 7'di. Biraz uykum vardı. Uykuluydum. Biraz daha uyumak istedim. Tamam mı arkadaşlar? Sonra dur bir abi. Aras al lan şu kazmayı. Taşla kaz oğlum. Neyse. Sonra baktım şeye saate 7 idi. Tabletin alarmı kapattım. Biraz daha uyudum. Tablet çaldı. Baktım saate. Saat 7.30.
Senin kafanı sikeyim.
Yani yarım saat uyumuşum. Sonra kalktım. Ders programı baktım gruba. Ders programı baktım, yazdım yazdım, tamam mı? Onda da benim kafa gitmişti biraz. Sonra bir baktım hoca gruba bir yeni bir şey yapmış. 7.55'te matematik sınavı başlıyor dedi. Ben de sanıyorum saat 7.50 diye sanıyorum. Koşu koşu okula gittim, baktım saat 7'yi 10 geçiyor. Orada aç kaldım, susuz kaldım, öldüm bildiğin. Eve gelince camış gibi yedim.
O abi ben bakır buluyorum. Baksana bir sürü bakır var.
Aferin sana. Şimdi arkadaş biraz da toprak alalım. Ne için derseniz tarım için.
Hmm.
YouTube videoları da en çok şeyi izlerdim. Ben on. Yani Baldebek'i hiç bilmezdim. Baldebek'i de bu aralar izliyorum. Hulk'ı da. Bak şu an benim fan filmlerim. Hulk.
Superman ya bilirsiniz, normal şu ne bileyim güçlü adamlardan biri. Ya Hulk izlerdim ya Superman izlerdim. Ananın yavarası yine geldi, tablet çökecek. Neyse, Hulk izlerdim ya Superman izlerdim. Veya Yandex'e girip Ben 10 ama eskisini izlerdim arkadaşlar. Neden? Çünkü yeni bozdu abi ya. Yeni bozdu. Eskisi daha iyiydi be. Şimdi yeni de bakıyorum Kevin saati var. Bir de Ben 10 Alien X'le dövüşüyordu yeni. Bir tane bölümde Alien X böyle ışınlanıyordu. Alien X yani uzaylı X. Ben 10'in saatini alıyordu. O da yeni Ben 10'in ha. 2025'in Ben 10'i. Bunlar da savaşırken ateş topu bakıyorum. Ateş topu Alien X'e tek yumrukta uçuruyor. Bok gibi abi. Eskiden görüyoruz Alien X bir dünyayı tekrar yaratıyor. Yani şu yenileri bozuyorlar abi. Boktan şey de bu. Eskiden mal gibi gidip yeni Ben 10 izlerdim. Zaten küçük eskiden de ben 2014 doğumluyum. Pek de hep onu izlerdim zaten. Onda da 10 falan yaşındaydım. Bir anda baktım. Herkes şu eski Ben 10 Klasik veya Alien Forge veya Omniverse editleri yaparlardı. Ben de adını öğrenip gidip bir izlerdim. Fıstık gibi de abi ya. Eskiler unutulmaz. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Anca sohbet ettik, soru cevap yaptık bildiğince. Video 25 dakika oldu. Size demiştim 20 veya 10 dakika arası bir videolar çekebilirim demiştim. Neyse, seviliyorsunuz.